Değerli arkadaşlar merhaba, Bilge Nesiller kanalıma hoş geldiniz. Genel Kültür Temel Yurttaşlık Bilgisiyle karşınızdayım değerli arkadaşlar. Konu anlatımı yapacağız. Eğitim Bir Sen Sendikası'nın hazırlamış olduğu, üyelerine dağıtmış olduğu konu anlatım ve e, soru bankası tarzındaki hazırlık kitabından yararlanarak bu konu anlatımını gerçekleştireceğim değerli arkadaşlar. Bu komisyonda yer alan değerli öğretmenlerimize de teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık diyorum. Temel yurttaşlık bilgisi önemli değerli arkadaşlar. üç tane soru çıkacak E K Y S sınavında. Dolayısıyla dikkatlice dinlemenizi tavsiye ediyorum. Birinci konumuz insan ve toplum. İnsan gereksinimlerini karşılayabilmek için toplum içinde yaşamak zorundadır. Sosyal davranış kuralları toplum içinde yaşayan bireylerin davranışlarını sınırlandıran ve yönlendiren kurallardır. Toplumsal sözleşme kişinin sınırsız özgürlüklerini toplumsal yaşam içinde kişinin haklarının kısıtlanmasını kendiliğinden kabul etmesidir. Toplumsal hayatı düzenleyen bazı kurallar vardır. Bu toplumsal kurallar örf ve adetler, ahlak, görgü olarak sınıflara ayrılır değerli arkadaşlar. Hukuki kurallar da yine toplum hayatını düzenler. Hukuki kurallar yazılı kurallardır ve geneldir ve süreklidir değerli arkadaşlar. Toplumsal kuralların yaptırımı, müeyyidesi manevidir. Fakat hukuk kurallarının yaptırımı maddidir, yazılıdır kurallara uymaya. Devlet belli bir toprak parçası üzerinde kurulan en büyük siyasi teşkilatlanmadır. Bütün toplumun çıkarlarını savunan ve toplumsal yapıyı oluşturan öğeleri uyumlu biçimde birleştiren kurumdur devlet. Hükümet ise devletin görevlerini yerine getirebilmesini sağlayan yetkili organdır. Yürütme kuvveti ve kuvveti temsil eden Bakanlar Kurulu'dur. Devlet otoritesinin unsurları halktır, egemenliktir, ülkedir. Devletin özelliklerinden bahsedelim. Devlet örgütlenmesinde yasal koyucular, yasaları uygulayanlar ve uyuşmazlıkları ve anlaşmazlıkları çözenler vardır. Devlet toplumsal dayanışmayı ve işbirliğini sağlayan bir örgütlenmedir. Toplumsal yapı içinde en büyük otorite yasal olarak devlettir. Devlet otoritesinin üstünde bir otorite yoktur. Değerli arkadaşlar, devlet otoritesinin özelliklerinden bahsedelim. Devlet otoritesi yapıcı ve kurucudur. Bozucu ve dağıtıcı değildir. Devlet otoritesi meşru ve hukuki ve siyasidir. Zorbalığa dayanmaz. Devlet otoritesi devamlıdır. İnsan ömrüyle sınırlı değildir. Devlet otoritesi toplum yararına çalışır. Şahsi menfaatler uğruna çalışmaz. Toplumun çıkarlarını korur ve savunur. Devlet otoritesi baskıcı değil, şefkatli ve merhametlidir. Devlet yaptırım gücünü anayasa, yasa ve hukuk kurallarından alır. Polis, jandarma ve ordu devletin yaptırım gücünün yerine getirilmesi için görev yapar.
Anayasamızın ikinci maddesinde Türkiye Cumhuriyeti'nin demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti olduğu belirtilmektedir. Bunlar yönetimin yapısını ve işleyişini etkileyen ve yönetimin bağlı olacağı ilkelerden bazılarıdır. Hukuk devleti kavramından bahsedelim. Vatandaşlarına hukuk güvenliği sağlayan devlet hukuk devletidir. İlk defa bin dokuz yüz altmış bir Anayasası ile anayasamıza girmiş ve bin dokuz yüz seksen iki Anayasasında da korunmuş olan bir kavramdır hukuk devleti kavramı. Bir devletin hukuk devleti olabilmesi için bazı koşulların varlığı gereklidir. Temel hakların güvence altına alınmasının sağlanması birinci koşuldur. Yasaların anayasa uygunluğunun sağlanması ikinci koşuldur. Yönetimin hukuka bağlılığının sağlanması üçüncü koşuldur. Mahkemelerin bağımsızlığının ve yargıç güvencesinin sağlanması dördüncü koşuldur. Yönetimin mali sorumluluğunun olması beşinci koşuldur. Hukuk devleti koşulları bunlardır. Kişisel haklar, din ve vicdan hürriyeti, özel hayatın gizliliği ve korunması, haberleşme hürriyeti, konut dokunulmazlığı, düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti, kişinin dokunulmazlığı gibi kişileri topluma ve devlete karşı koruyan haklardır. Sosyal ve ekonomik haklar, eğitim öğretim hakkı, sağlık hakkı, konut hakkı, ailenin korunması hakkı, çalışma hakkı, toplu iş sözleşmesi hakkı, dinlenme hakkı gibi kişilerin toplumdan ve devletten isteyebileceği haklardır. Siyasal haklar, vatandaşlık, seçme ve seçilme hakkı, kamu hizmetlerine girme hakkı, vatan hizmeti, dilekçe hakkı gibi kişinin siyasal gücünün kullanılmasına ya da devlet yönetimine katılmasını sağlayan haklardır. Sosyal devlet, sosyal devlet ilkesi bin dokuz yüz altmış bir ve bin dokuz yüz seksen iki anayasalarında yer almıştır. Sosyal devlet, sosyal adaleti gerçekleştirmek, birey ve toplumun refahını gerçekleştirmek, kişilere sosyal güvenlik sağlamak ve milli geliri arttırmak amacını güder. Laik devlet, laiklik din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması anlamına gelir. Laiklik, dinin devlet işlerine karıştırılmaması, dini inanç ve ibadetlere saygı gösterilmesi ve dini hizmetlerin devlet tarafından bir kamu hizmeti olarak düzenlenmesi koşullarının yerine getirilmesiyle sağlanır. Kişilerin anayasaya aykırı olmamak şartıyla serbestçe dini ibadetlerini yerine getirebilmesi de, ibadet yapmaya zorlanmaması da laiklik ilkesinin gereklerindendir. Laiklikle ilgili kronoloji: bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki saltanatın kaldırılması, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet'in ilanı, üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört halifeliğin kaldırılması, üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun çıkarılması, on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi altı Medeni Kanun'un kabulü, on Nisan bin dokuz yüz yirmi sekiz devletin dini İslam'dır ifadesinin anayasadan çıkarılması. beş Şubat bin dokuz yüz otuz yedi laiklik ilkesinin anayasaya konulması. Demokratik devlet, kısaca demokrasiyi benimseyen ve uygulayan devlet demektir. Demokratik devletteki bazı ilkeler: bireysel temel hakların varlığı, azınlığın haklarının korunması, hukuk önünde eşitlik, seçim ve temsil ilkesi, çoğunluğun yönetim hakkı, genel ve eşit oy ilkesi demokratik devletteki ilkelerdir. Hakimiyet kaynağına göre devlet şekilleri, demokratik devletler, hakimiyet millete aittir. Millet kendi iradesiyle anayasa yapar ve kabul eder. Devletin esaslarını millet iradesi düzenler. Yöneticiler millet iradesiyle belli bir süre için seçilirler. Demokratik devletlerde din ve vicdan hürriyeti, düşünce hürriyeti, seçme ve seçilme hakkı, siyasi parti kurma hakkı gibi vazgeçilemez hürriyetler vardır. Değerli arkadaşlar, monarşik devletler tek kişinin hakimiyetine dayanılarak kurulan ve yönetilen devletlere monarşik devletler denir. Yasama, yargı ve yürütme yetkileri tek kişide toplanır. Bu kişi kral olabilir, padişah olabilir veya prens adını alabilir. Teokratik devletler din kurallarına göre kurulan ve yönetilen devletlerdir. Egemenlik Tanrı'ya ait olup yönetenler Tanrı adına egemenliğini kullanırlar. Oligarşik devletler hakimiyetin bir gruba veya bir sınıfa ait olduğu devletlerdir. Devleti idare edenler bu grup tarafından atanırlar ve bu gruba karşı sorumludurlar. Hakimiyet kaynağına göre devlet şekilleri demokratik devlet, monarşik devlet, teokratik devlet ve oligarşik devlettir. Devleti meydana getiren öğeler. Devleti meydana getiren öğeler vatan, millet, egemenlik ve siyasi teşkilatlanmadır değerli arkadaşlar. Vatan, bir devletin o devleti oluşturan halkla birlikte üzerinde yaşadığı toprak parçasına denir. Millet, dil, tarih, yurt, kültür ve ülkü birliği gibi bağlarla birbirine bağlanan insanların oluşturduğu büyük topluluğa denir. Egemenlik buyurma yetkisidir. Egemenlik ülke içinde otoriteyi, ülke dışında ise bağımsızlığı ifade eder. Siyasi teşkilatlanma, her devlet kendi milletinin ihtiyaçlarına uygun biçimde siyasi teşkilatlanma oluşturur. Milleti oluşturan unsurlar: dil birliği, din birliği, ırk birliği, kültür birliği, ülkü birliği ve tarih birliğidir. Devleti meydana getiren öğeler vatan, millet, egemenlik, siyasi teşkilatlanma. Milleti oluşturan unsurlar ise dil birliği, din birliği, ırk birliği, kültür birliği, ülkü birliği ve tarih birliğidir. Demokrasi, halkın egemenliğine dayanan yönetim şeklidir.
En gelişmiş siyasi teşkilatlanma biçimidir. Bu yönetim şeklinde halk kendi kendini yönetir. Demokrasi halkın halk tarafından halk için yönetimidir. Türkiye'de demokratik siyasal sistemin temel ilkeleri: bir. Bireysel özgürlüğü korur ve geliştirir. iki. Çoğunluğun yönetimine dayanır. üç. Halkın egemenliğine dayanır. dört. Kuvvetler ayrımı esastır. beş. İnsanlar doğuştan bazı vazgeçilmez ve devredilmez haklara sahiptirler. altı. İnsan aklına inancı esas alır. yedi. İnsanlar yasalar önünde ve kamu hizmetlerinden yararlanma konusunda eşittir. sekiz. Temsil esasına dayanır. Demokrasi ile ilgili temel kavramlar: kişi, hak, özgürlük, sorumluluk, eşitlik, insan hakları, temel haklar, adalet, hukuk ve devlet olarak sıralanabilir. Kişi, hak sahibi olan ve sahip olduğu hakları kullanarak insana özgü olanakları değerlendirebilen insan, kişi ya da birey adını alır. Bir hukuk düzeninin öznesi kişidir. Hukuk açısından iki tür kişi vardır. Gerçek kişiler ve tüzel kişiler. Gerçek kişiler sağ doğmuş olmak kaydıyla her insan hukukun öznesi olan gerçek bir kişidir. Tüzel kişiler kanunla ya da kanunun verdiği bir yetkiye dayanılarak oluşturulabilirler. Yine örneğin kamu kurum ve kuruluşları, vakıflar, dernekler, siyasi partiler, ticari kuruluşlar ve benzeri birer tüzel kişiliktir değerli arkadaşlar. Hak, hukuk kurallarının kişilere belli yönde davranmaya izin vermesi, belli şeyleri istemeye yetkili kılmasıdır. Hak, kişilere tanınan bir yetkidir değerli arkadaşlar. Bazı haklar zamana göre değişiklik gösterir. Aynı toplumda daha önce var olan bir hak zamanla ortadan kalkabilir. Haklar toplumlara göre de değişiklik gösterir. Gelişmiş bir toplumda bireylere tanınmış olan haklar gelişmemiş toplumda tanınmamış olabilir. Hak ve yetki kavramları çoğunlukla birlikte adlandırılmaktadır. Ancak aralarında bazı farklar bulunmaktadır. Yetki, kamu gücünün kullanılmasından kaynaklanır. Hak ise durumdan doğar. Herkesin özel yaşamının gizliliğine saygı gösterilmesini isteme hakkına sahip olması gibi özgürlük, kişinin başkalarına zarar vermeden dilediğini yapabilmesidir. Bir bireyin özgürlüğü bir başkasının özgürlüğünün sınırında sona erer. Hak ve özgürlük kavramları birbirlerini bütünleyen kavramlardır. Özgürlük, insanların doğuştan sahip oldukları vazgeçilmez ve devredilemez bir hakkıdır değerli arkadaşlar. Haklar ise özgürlükleri gerçekleştirmek için bireylere tanınan yetkilerdir. Seçme ve seçilme hakkı tanınmadan seçme ve seçilme özgürlüğünden söz edilemez. Sorumluluk, bireyin eylemlerinin sonucunu üstlenmesine denir.
Eşitlik, dil, din, ırk ve cinsiyet gibi özellikleri nedeniyle kimseye ayrıcalık tanımaksızın tüm bireylere aynı hak ve özgürlüklerin tanınmasına eşitlik denir. Eşitliğin sağlanabilmesi için toplumdaki herkesin hak ve görevlerinin anayasa ve yasalarla belirlenmesi ve bu yasaların herkese eşit olarak uygulanması gerekir. Bu durum hukuksal eşitlik olarak adlandırılır. İnsan hakları tüm insanların insan oldukları için doğuştan sahip oldukları devredilemez ve vazgeçilemez haklarıdır. İnsan onurunu korumayı, maddi ve manevi gelişmesini sağlamaya amaçlayan haklardır. İnsan hakları evrenseldir. Dil, din, ırk ve cinsiyet gibi farklılıklar söz konusu olamaz. İnsan hakları insanın doğuştan sahip olduğu özellik ve olanakları korumaya yöneliktir. Devletler de insanların sahip olduğu hakları oluşturduğu anayasa ve yasalarla tanıyarak korur. İnsan hakları dokunulmaz, vazgeçilmez ve devredilmezdir. İnsan hakları savaş, seferberlik, sıkı yönetim gibi olağanüstü durumlarda sınırlandırılabilir. Ancak yaşama hakkı, din ve vicdan hürriyeti hakkı gibi haklar sınırlandırılamaz. İnsan hakları özgürlükçü, eşitlikçi, barışçı, sorumluluk telkin edicidir ve etik temele dayanır. Temel haklar, kişilere yasa ve yönetmeliklerle verilen somut hakları güvence altına alan ve anayasada yer verilen soyut ve genel nitelikte haklara anayasal haklar ya da temel haklar denir. Temel haklar insanın değerini korumaya yöneliktir. Anayasada yer alan temel hak ve özgürlükler sınıflandırılmıştır. Temel hak ve özgürlükler, koruyucu haklar, diğer ismi negatif statü haklarıdır. İsteme hakları, diğer ismi pozitif statü haklarıdır. Katılma hakkı, siyasi haklar, aktif statü haklarıdır. Temel hak ve özgürlüklerden birincisi koruyucu haklar, negatif statü haklarıdır. Kişileri devlete ve topluma karşı koruyan haklara koruyucu haklar denir. Bu haklar bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda kişinin hakları ve ödevleri başlığı altında belirtilmiştir. Bu haklar kişinin dokunulmazlığı, maddi ve manevi varlığı, zorla çalıştırma yasağı, kişi hürriyeti ve güvenliği, özel hayatın gizliliği ve korunması, özel hayatın gizliliği, konut dokunulmazlığı, haberleşme hürriyetini kapsar değerli arkadaşlar. Yine yerleşme ve seyahat hürriyeti, din ve vicdan hürriyeti, düşünce ve kanaat hürriyeti, düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti, bilim ve sanat hürriyeti, basın ve yayımla ilgili hükümler, bunlar da basın hürriyeti, süreli ve süresiz yayın hakkı, basın araçlarının korunması, kamu tüzel kişilerinin elindeki basın dışı kitle haberleşme araçlarından yararlanma hakkı, düzeltme ve cevap hakkı basın ve yayımla ilgili hükümlerdir.
Yine toplantı hak ve hürriyetleri, bunlar da değerli arkadaşlar dernek kurma hürriyeti, toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkı da yine toplantı hak ve hürriyetleridir. Mülkiyet hakkı, hakların korunması ile ilgili hükümler, bunlar da değerli arkadaşlar hak arama hürriyeti, kanuni hakim güvencesi, suç ve cezalara ilişkin esaslardır. Hakların korunması ile ilgili hükümler. İspat hakkı, temel hak ve hürriyetlerin korunması da yine kişinin hakları ve ödevleri başlığı altında belirtilmiştir. Temel hak ve özgürlüklerle ilgili ikinci başlığımız isteme hakları, yani pozitif statü haklarıdır. Kişilerin devletten ve toplumdan isteyebilecekleri haklara isteme hakları denir. Bu haklar bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda sosyal ve ekonomik haklar ve ödevler bölümünde yer alır. Bu haklar ailenin korunması ve çocuk hakları, eğitim ve öğrenim hakkı ve ödevi, kamu yararı. Kamu yararı denilince kıyılardan yararlanma, toprak mülkiyeti, tarım, hayvancılık ve bu üretim dallarında çalışanların korunması, kamulaştırma, devletleştirme ve özelleştirme gelir. Yine çalışma ve sözleşme hürriyeti, çalışma ile ilgili hükümler, çalışma hakkı ve ödevi, çalışma şartları ve dinlenme hakkı, sendika kurma hakkı da çalışma ile ilgili hükümlerdir. Toplu iş sözleşmesi, grev hakkı ve lockout. Bunlar da toplu iş sözleşmesi ve toplu sözleşme hakkı, grev hakkı ve lockout hakkı. Ücretli adalet sağlanması, sağlık, çevre ve konut. Sağlık, çevre ve konut, sağlık hizmetleri ve çevrenin korunması, konut hakkı başlıklarını içerir. Gençlik ve spor, burada da yine gençliğin korunması, sporun geliştirilmesi ve tahkim başlıklarını içerir. Sosyal güvenlik hakları, sosyal güvenlik hakları da sosyal güvenlik hakkı, sosyal güvenlik bakımından özel olarak korunması gerekenler, yabancı ülkelerde çalışan Türk vatandaşları başlıklarını içerir. Tarih, kültür ve tabiat varlıklarının korunması, sanatın ve sanatçının korunması, devletin iktisadi ve sosyal ödevlerinin sınırlarını belirtir değerli arkadaşlar. Temel hak ve özgürlüklerin üçüncü başlığı katılma hakkı, siyasal haklardır. Diğer adı aktif statü haklarıdır. Değerli arkadaşlar, kişinin siyasal gücünü kullanmasını sağlayan haklara katılma hakları denir. Bu haklar bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda siyasi haklar ve ödevler başlığı altında düzenlenmiştir. Bu haklar Türk vatandaşlığı, seçme, seçilme ve siyasi faaliyette bulunma hakları, siyasi partilerle ilgili hükümler, parti kurma, partilere girme ve partiden ayrılma, siyasi partilerin uyacakları esaslar başlıklarını içerir. Kamu hizmetlerine girme hakkı, hizmete girme, mal bildirimi gibi başlıkları içerir. Vatan hizmeti, vergi ödevi, dilekçe, bilgi edinme ve kamu denetçisine başvurma hakkı da siyasi haklar ve ödevler başlığı altında düzenlenmiştir değerli arkadaşlar. Hukuk, insanlar arası ilişkileri düzenleyen, barış, eşitlik, özgürlük ve güvenlik içinde bireyin varlığının korunmasını sağlayan kurallar bütünüdür. Hukuk, tüzel ya da gerçek kişilerin birbirleriyle ve devletle olan ilişkilerini adalete uygun olarak düzenler. Kişilerin sahip oldukları hak ve yükümlülüklerin sınırlarını çizer. Hukuk kurallarının varlık nedeni kamu düzeninin sağlanması ve sürdürülmesidir. Hukuk kuralları şekli bakımından emredici, tanımlayıcı, yorumlayıcı ve tamamlayıcı nitelikte olabilir. Hukuk kuralları anayasa, yasa, tüzük, yönetmelik, yönerge ve genelge olarak sıralanırlar. Hukuk sisteminin temelinde temel yasa olan anayasa yer alır. Anayasa, yönetenlerle yönetilenler arasında yazılı olarak kararlaştırılan ilkelerden oluşur. Bu ilkeler hem vatandaşların hak ve görevlerini belirler hem de devletin otoritesini sınırlar. Anayasa değişikliğinin yapılabilmesi için değişikliğin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildikten sonra halkın oyuna sunulması gerekir. Bugün yürürlükte olan anayasamız yedi Kasım bin dokuz yüz seksen iki tarihinde kabul edilen Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'dır. Devletin yasaları anayasaya aykırı olamaz. Ülkemizde yasalar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilir ve Cumhurbaşkanı tarafından onaylanarak yürürlüğe girer. Yasaların anayasaya uygun olup olmadığı yapılan başvurulara göre Anayasa Mahkemesi tarafından denetlenir. Adalet, hak ve hukuka uygunluk, hakkı gözetme, doğruluk olarak tanımlanmaktadır. Devletler adalet görevini bağımsız yargı organları ile gerçekleştirmeye çalışırlar. Adalet ile ilgili temel değerler şunlardır. bir. Herkesin yasalar karşısında eşit sayılması. iki. Ahlakça olumsuz kabul edilen fiillerin hukuk tarafından da suç sayılması. üç. Benzer sonuçlara benzer cezalar verilmesi. dört. Vatandaşların eşit olmaları. Adaletin sağlanabilmesi için insan hakları ilkelerinin göz önüne alınması zorunludur. Adaletin sağlanması için devlet, yargı gücünün bağımsızlığını ve tarafsızlığını sağlamalıdır. Değerli arkadaşlar, temel yurttaşlık bilgisi ile ilgili birinci konu anlatımımız burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.